Evet, yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda sizlerle Helcurt oynayacağız.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşı piklere bakacak olursak Dyrroth, Selena, Lolita, Hayabusa ve Mia'ları var.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
İlhamlı bir Mia'ları var. O yüzden redden başlayıp A T C koridoruna gank, at gank atacağım ilk önce. Açıkta yakalarsam düşürme ihtimalim çok yüksek. Şu gülleyle bir başlayalım ilk önce. Şuna döneceğiz. Bozulma tırpanına. Evet, canı çok az. Bunu kesebiliriz. Gibi açıkta yakalarsak. Çok güzel bir skor aldık, evet. İlhamlı bir Mia. Kaçma ihtimali yok.
Mini haritaya dikkat et.
Tırtıla hiç uğraşmayacağım. Yeşillerimi alıp devam edeceğim. Ne yapıyor kardeş ya? Uf. O şuraya oynayabiliriz ha. Ya beni niye sattınız ya arkadaş ya? Ya ben anlamıyorum ha. Sinirleniyorum yanından yere ya. Ne yapıyor lan bu?
Selena da kafa yemiş ya. Şu Mia'yı bir tur daha düşürelim. Burayı da güzel çıkardık. Ormanlara döneceğim şimdi. Çok farmdan geri kalmayalım. Mavim de şu çocuk. Mavime bir gideyim. Gayrot'u da keselim. Bayağı bir öne geçtik. Bir bakalım redde var mı? Bir şey yok. Buradan aa, red çıkacak ama dur. Ya bu nereden geldi lan? Bunu hiç görmedim ha. Haritayı hesaba katmamıştım. Dairot gelir diye düşünüyordum da Dairot gitti kuleye vurdu. Oo Lord'da. Oğlum Lolita ne yapıyor lan? Mal mısın oğlum sen? Oğlum Mia en alttaki kuleye gitmiş be. Neyse Hayabusa'yı bekleyeceğim. Çok güzel.
Fight var. Bir bakalım ne varmış orada. Burayı da temizledik. Şu red'in haya var mı red'de? Geldi. Tamam. Onu da temizledik güzelce. Bir Dyrroth'u bir alalım. Şurada. Aa, burada. Adam o kadar geride anasını satayım. Bak şimdi. Fazla da geride değilmiş. Tam beş K farmı var. Ulti ile tek atıyor. Ya bu enteresan. Vallahi enteresan. Ya ulti işini aslında ultiyi dodge'layacaktım da. Acele ettik. Q'yu erken kullandık. Gideyim ormanlarımı bir döneyim, ondan sonra fight'a gireceğim. Haya güzel orada hazırladı. Reis sağ olsun. E sonra Selena'yı arkadan bir keselim hemen. Hadi be, Selena'nın stun'ını yedik ya. Yemeseydik onu da kesecektik. Abi kimseyi kesemediniz mi hocanla orada ya? Allah. Rezillik. Yapacak bir şey değil. Rezillik rezillik. Orada Mia güzel ulti kullandı. Yoksa onu atlayacaktım da. Ulti kullanınca birinci yeteneğim farklı bir yere gitti. Uzak kaldım Mia'ya. Mavi red'i bir alayım ya.
Farmı beni geçti ya. Oğlum ben bunu niye vurdum lan? Kafa gitti ya. Alttaki minyon farmına baksana. Bir alalım. Daha tutamaz bu saatten sonra Mia, zaten oyun bitti. Temiz bir oyun çıkardık. Bakalım skor tablosuna neler olmuş. Kim neler yapmış. Bu ara mislik olduk.
M V P kaptırmışız lan. Oo. Hiç kimse M V P'mizi almış. yirmi iki, yirmi beş sekiz ile oyunu tamamladık. Takım arkadaş, takım arkadaşımız Kagura sekiz iki on dört asistle oyunu bitirmiş. Hasar tablosuna göre en fazla hasar biz vermişiz, vermişiz yetmiş beş K ile. Takım oynayanlarda yüzde elli üç katkımız var. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.